Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrar merhaba. Beyaz Okyanus kanalına hoş geldiniz. Bugün Sony PSP Go sizlere göstereceğim. Sony'nin bu küçük elle oynayabildiğimiz bir cihazı. Şöyle bir kılıfı aldım. İnternetten zarar görmesin diye. Yine aynı şekilde böyle bir dış koruma kılıfı aldım. Şu an kıza ettiğim zaman PlayStation'ımız oyuna başlıyor, açılıma başlıyor kendiliğinden. Burada kırık mod bu. 16 GB bir hafızası var. Şuradan çarpıya bastığımız zaman, şuradan kırık modu seçtiğimiz zaman oyunları göreceğiz biraz sonra. Oyunları göremiyorsak kapatıp açıp tekrardan aynı menüye geleceğiz. Evet, bekliyoruz şimdi. Tekrardan giriş yapıyoruz. Evet. Worms. Bu benim çocukluğumda da vardı. Oyunlardan değişik oyunlar var. Grand Theft Auto, Angry Birds oyunu. Çocuğum oynadığı için yani genellikle çocuk oyunları var. Ben pek oynamıyorum. Batman var. GTA'nın yine Vice City var. PSP Go'da oynanabilecek şekilde. Yine buradan oyunlarla devam ediyoruz. İşte Tekken varmış. Iron Man 2 varmış. Cars, Disney, Pixar arabalar. Call of Duty var. Yine oynayabileceğimiz oyunlardan. Assassin's Creed var. Yine bir savaş oyunu var. Spider-Man var. Çocuklar için değişik oyunlar. Oyunu zaten kırıksa 5 liraya atabiliyorlar. Yani kırılması da bir 30 lira civarı şu an. Scooby-Doo atılmış. Yine bir fareyle ilgili bir oyun varmış. Polisli, kovalamacalı yine bir oyun var burada. Medal of Honor var, yine bir savaş oyunu. Evet, kendi orijinal önceden yüklü olan satın alınmış, yüklenmiş oyunlardan var. Need for Speed Shift motor yarışı var. Yine burada bir futbol var. Kuzey Afrika 2000 yazıyor galiba burada. Şuradan ne oynayalım mesela? Cars, arabalar. Çarpıya bastığımız zaman giriş yapıyor.
PSP Go'lar her hafıza kartını da kullanmıyor. Burada power tuşu var. Burada yanında M2. Bu M2 denen hafıza kartını kullanıyor. Yine wireless tuşu var burada. Burada ana menüye dönmek için bir tuşumuz var. Burada hoparlör tuşumuz var. Seslerin geldiği tuşlar. Bluetooth işareti amblemi var burada. Şuradan göstereyim. Şöyle üstte yine ses açma, kapatma ve ekran parlaklığı tuşları var. Yine sağ sol tuşlar var burada. Bu arada oyunumuz da açılıyor. Burada yine start tuşu var. Şurada yine sağ sol oynatabileceğimiz bir joystick var. Şarj girişi böyle bir şey. Burada kulaklık girişi var. Zaten burada adaptörünü de getirmişim. Şarj adaptörü. Farklı bir girişi var. Her zaman her yerde bulunmuyor. Evet, buradan bir oyun oynamaya çalışacağız. Evet, Şimşek McQueen. Buradan çarpıya basarak ok tuşlarıyla oynayabiliyoruz. Şu an 3. sıradayız. İkinci sıraya geldik. Evet, çocuklar için gayet eğlenceli, güzel oyunlar var. Ben zaten çocuğum için aldım bunu. Oynasın, vakit geçirsin diye. Telefon kadar göz yormuyor bence. Yani benim oynadığım kadarıyla, gözlemlediğim kadarıyla telefon kadar göz yormadı. Evet. Birinci olarak bitirdik galiba. Burada bir fragman tarzı bir şey yayınlamışlar.
What are you doing in the middle of the track? I almost Hello? The road is for racing, not parking. We heard you the first time, pal. Yeah, we didn't know you owned the road. <laughs> Hey, nice town, Slick. Maybe we'll stay for a while.
Şuradan ses açalım biraz.
Tell you what, let's race. You guys win, stay as long as you like. If we win, you're out of here. You're on.
Evet.
Confrontation, man. I'm a pacifist. Yeah, some of us ain't too speedy, neither. Hey, look, some kind of fancy view.
That was right in my bubble. Good stuff, huh? I call it my super octane boost juice. Oh, yeah. I'm a real racing car now. Looks like we're gonna have
Fragmanı izliyoruz, bakalım nereye gidecek. Yeni bir yarış pisti açıldı galiba. Şuradan basınca tekrardan ana menüye dönmek için Quit Game yapıyoruz. Çok fazla da Car Pixar yazısını göstermeyelim. Telif hakkı diye tutturmasınlar. Bildiğimiz PlayStation'ların, daha önce bende PlayStation 3 vardı. Bildiğimiz PlayStation'ların aynı içeriğine sahip. Küçültülmüş bu, yani adı üstünde PlayStation Portable, küçültülmüş portatif hali. PSP Go. Bunların şu an PS Vita'ları var. PS işte değişik alt segmentleri var. PS 3000'di bilmem neydi. Tam olarak onların da içeriğini bilmiyorum. Ama son çıkan PS Vita. Bu PSP Go biraz daha önceleri geliyor. Burada PlayStation Store var. Bunda iki kişi karşılıklı oyun oynayabilirsiniz. Müzik bölümü var. Fotoğraf, kamera, Bluetooth, wireless. Evet, cihazımız böyle bir şey. Sony PSP Go. Hafıza kartı almaya çalışmayın. Zaten hafıza kartı pek bulabileceğiniz yerler yok. Onda da 1 GB, 2 GB belki sipariş verebilirsiniz internetten. Ama gerek yok. Kırdırdıktan sonra zaten bir 16 GB'a bayağı bir oyun sığıyor. Şuradan bakalım mesela bizim buna ne kadar sığmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Şunları geçelim. 22, 23, 24 tane oyun var şu an. Yani 16 GB'da 24 tane oyun var. Baştan sona bayağı bir oyun var yani.
Kolay kolay sıkılacağı türde az tarzda bir oyun yok. Yani 24 tane oyun. Bayağı bir oynar. Sonra istediğiniz gibi götürüp silip sildirip yeniden oyun başı 5 liraya oyun yüklettirebilirsiniz. Güzel, istediğiniz yere taşıyabilirsiniz zaten. Küçük. Görüyorsunuz elimin içine nasıl, ne kadar sığdığını. Şurası kapatma tuşu. Şöyle basılı tuttuğunuz zaman şuradan kapandı. Şu şekilde kızağıyla indiriyoruz. Kızağını zaten yukarı kaldırdığımız zaman hiçbir açma tuşuna gerek yok. Tekrardan kendisi açılıyor. Şurada gösterdiğim gibi sağ sol tuşları var. Ekran ayar tuşları var. Ses açma, kapatma, azaltma, yükseltme tuşları var. Şurada ana menü tuşu var. İnternetten sipariş verdim ben bu dış kılıfını. Ayrıyetten çizilmesin diye böyle bir kılıf aldım. PlayStation 5 yakında çıkmak üzere. Fragmanı duyuruldu. Yani merakla bekliyoruz tabi. PlayStation en son ben 3'ü oynadım evimde. Tabi dışarıda 4'ü de deneme, kullanma amacım oldu, deneyimledim. 5'i daha bir güzel olacağına inanıyoruz tabi, heyecanla bekliyoruz daha yeni oyunlarla birlikte. Zaten Sony bu oyunları PlayStation'ı yükselttiği sürece yavaş yavaş kaldırıyor. 2'nin oynanabildiğini sonra 3'te oynanmıyor. Sonra 3'te oynanabilen oyun 4'te oynanmıyor. 4'te oynanabilen olanlar da yarın da 5'te oynanmayacak. Yani bunun için zaten 5'i almak daha iyi. Bakalım o da 5, 6, 7 bin kaçtan çıkacak piyasaya, kaçtan gelecek Türkiye'ye. Merakla bekliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, beğenip yorum yaparsanız memnun olurum. Teşekkür ederim. Herkese hayırlı akşamlar.